Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Direkt hard bir şekilde giriyorum konuya. <laughs> Mevzuya giriyorum hard şekilde. Gönderdim gitti değerli arkadaşlarım. Ne kadar kasamız var şöyle bakıyorum. on beş bin lira. Gerçekten çılgın. Böyle tam mega olmasa da böyle sağlam bir kasamız var. Happy son için geldim değerli arkadaşlarım. Happy son istiyorum. <laughs> Değdirdim. Ah, bir daha değdiriyorum, dayanamıyorum bir daha. Yapma ama. Ama yapma. Çok sıkıntılı başladık değerli arkadaşlarım. Umarım bir çok komelli olur. Umuyorum bir çok komelli olur. Güzel bir çarpan gelir buraya. Zalimin oğlu. Bir daha söyle. One more time. <laughs> Kum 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 kum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Oh be. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabaha koymayacağım, korkma. <laughs> Sorry. Bir de nazar mı alıyoruz üzerine? Bir de kaymandan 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 kaymak lazım. Güzel değerli arkadaşlar. Buradan da iki bin iki yüz seksen. <laughs> Money. Money money. <laughs> Money money. Çok güzel oldu. Mavi de geldi mi? yirmi çarpan bin lira da buradan geldi. Güzel oldu. Kötü başlamıştık. Devamı güzel oldu biraz değerli arkadaşlarım ama ben bir hard daha deneyeceğim. Biraz çeyrekleştirdim. <laughs> Yok, yarımlaştırdım. İbrahim. <laughs> Ciciş ciciş. Haydi giy. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Attık mı like'larımızı? Enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi yanacak mı buralar derken güzel ekranlar gelmeye başladı. Benden söylemesi vaziyetleri bozmuyoruz. Yağlama ekibi neredesiniz? Kırdık. Kırdık tot işi. <laughs> Kum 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 lütfen. Yummy. Yummy. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Ha-ho. Yes bebeğim, işte bu ya. Yes. Sarılı. <laughs> Titrettin beni, titrettin beni de. <laughs> Beni, beni, beni. Beni, beni benden aldın. <laughs> Götürüyor beni. Oh, çok güzel oldu. Çok hard oldu. Tam istediğim gibi oldu değerli arkadaşlarım. Oh, bozduk oyunu sonunda ya. Vallahi bozduk oyunu sonunda. Şuraya bak, kudurmuş gibi. Freni patlamış kamyon gibi geliyor. <laughs> Çatlattık tot işi. Zor İbrahim, kusura bakma. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Hala çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor. Hala öttürmeye devam ediyor. sekiz kere dört. on altı otuz iki, e, otuz iki desek aşağı yukarı dört yüz x'e yakın güzel bir kazanç ve daha iki dakikada muazzam başladık. Çok da vites düşmüyoruz. Büyük vurgun yolunda devam değerli arkadaşlarım. Kapattım, biraz da vites düştüm. İbrahim. <laughs> Ciciş yırtıldı İbrahim. <laughs> Önerdiğim oynadım. Kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Değerli dostlarım, link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım. Ama şunu da bilin. Altını çizerek söylemek istiyorum. Sorun yaşayan arkadaşım yok denecek kadar az değerli dostlarım. Bazı arkadaşlarımız sorun yaşadıklarını düşünüyorlar. Onlarla da alakalı gerekli aksiyonlar alınıyor değerli arkadaşlarım. Yapma oğlum ya. Aşkım. Ham ham. Aşkım. yüz kırk dört buçuk. yüz elli.
Biraz daha şu vitesi yükseltelim değerli arkadaşlarım. Madem büyük vurgun için geldik. Neyse bir tık vitesi düşmüştüm ama dayanamıyorum. <laughs> Sabaha koymak istemiyorum. Şöyle yirmi beş bin lira hala muazzam bir kazancımız var. Devamını arıyorum değerli arkadaşlarım. Neden gelmesin diyorum. <laughs> Neden gelmesin diyorum. Güzel güzel güzel. Yap bir çok komelli. Oh. Kaymandan koy. Kaymandan koy. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Yarıldı. <laughs> Nasıl bebeğim? Artık like'larımı sulama suyuma yağlama gibi. Neredesiniz? Neredesiniz çılgınlar? <laughs> Neredesiniz? Verin suyu. Bir daha değdirdik o yaptım. Çok güzel. Güzel ekrana benziyor. Yürür mü? Yürümedi. Güzel başladık. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Bazı arkadaşlarımız hep aynı oyunları oynuyorsun demiş. Evet, daha çok bana yürüyen oyunlar üzerinden gidiyorum. Doğrudur değerli kardeşim ama şöyle bir durum var. Siz oyun önerisinde bulunabilirsiniz. Ben onları yine bonus hunt şeklinde toplu bir şekilde oynuyorum değerli arkadaşım, bilginiz olsun. Yorum yapan arkadaşıma da buradan selamlar olsun diyorum. Yapma ama ya. Ulan biraz daha vereydin. Bir tık düşelim değerli dostlarım. Bir ileri bir geri yapak. <laughs> İleri geri. <laughs> The link yapak. The link. <laughs> Attık mı like'larımız değerli arkadaşlarım? Yanacak mı buralar? Bilmiyorum. Şimdi zalimin oğlu. Oğlum gerçekten bir veriyor bir vermiyor mu acaba bu ya? Scatter var mı scatter? Karpuz da geldi. <laughs> Ham ham komşu. Ula çarpan. Ula çarpan. Ula <laughs> yapma. <laughs> Kötü oluyor. <laughs> Gaz! Zilli. Aynen yeşile geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bozduk bozduk bozduk. Cüf cüf turizm. Cüf cüf. <laughs> Hard oldu hard. Kum de. Yami de. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> O en sevdiğim. <laughs> Kırdık dayı bunun iki bacağını kırdık değerli arkadaşlarım. Büyük vurgun yolunda değil. Çılgın şekilde ilerliyoruz değerli dostlarım. Hala bitmedi. Bitmedi, gitme kal der gibi. Al bir al, yap bir çokko. <laughs> Üç buçuk yaşından beri mi? <laughs> En sevdiğim. Dayanamam. <laughs> Nasıl bebeğim? Congo eşittir Congo değerli arkadaşlarım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Tekrar söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla, su parasıyla, odun parasıyla, sizi üzecek temel ihtiyaç paralarıyla bu oyunları lütfen ve lütfen oynamayın. Sonra şöyle oldu böyle oldu diye gelmiyorum ama oyun bozuldu gerçekten. Şaka maka bir yana. <laughs> Ayda. Ayda. Kum kum lan. Ula çarpan. Ula yami. Ah seni ben. <laughs> Tırmanıyorum. Merdiven nerede? Merdiven tırmanıyorum. <laughs> Vallahi delirmiş gibi değerli arkadaşlarım.
Ama biraz daha iyi olabilirdi. Bana sorarsanız. Bir uzatma geldi. Oyunun şeyi değişti ya. Şemali şekli şemali değişti. Şurada kalmıştık. otuz beş bin lira kadar karımız çıktı. Daha başladı beş dakika oldu. <laughs> Vereceğim odun, hiç korkmayın. Odini. <laughs> Odini. <laughs> Haydi oğlum. Haydi zalimin oğlu. Bir de İdridiko daha yaptım. Yok mu bir scatter daha? Sever misiniz scatter? <laughs> Kız! Ayşo. Haydi. Yalnız az önce de uzatma sonrası bozulmuştu. Bu, bu satın alımda nasıl bir nasıl bir performans sergileyecek inanın merak merak ediyorum. <laughs> Haydi oğlum sil baştan başladık. Al şunu. Tırmanak haydi. Başka bir şey gelir mi? Bir uzatma bir şey yapaydım bari. Ne oldu buna ya? Bu kafa yedi değerli arkadaşlarım. Bu scatter'lar kafa yedirdi buna. <laughs> The link yok. İki verdi. Burada bu satın alımda vermedi. Nasıl bir aksiyon alsak değerli arkadaşlarım? Bırakmak da istemiyorum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. elli çarpan geldi. Al sana zalimin oğlu. <laughs> Güzel güzel yolluğun kralı. Yolluğun kralı üç buçuk yaşından beri. Değiyor. <laughs> Yok güzel oldu. Enerjinin yerinde her zaman olduğu gibi. Hard başlayalım bu iş artık. Pat pat. Pat pat moda geçtim. <laughs> Açtım, bastım tuşa. <laughs> Üfleteceğim. <laughs> Üfletmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Yapıştırdım gitti, ne olacaksa olsun. Çünkü az önce bir selektör çaktı. Çünkü az önce böyle bir az önce böyle bir şey yaptı değerli arkadaşlarım. Güzel olur. Olur olur olur. Fena değil. Fena değil. otuz üç çarpan da buradan geldi. Oh, megamızı da aldık. elli x'i gördük. beş adet spinimiz var. Ama burada da yarısını bıraktık mı? Bıraktık. yirmi beşe düştü. Bir daha bir hard yapalım değerli dostlarım. Baktık gördük vermiyor. Kendimizi ödüllendiririz ya. Ne yapak? <laughs> Deneyeceğim ama koymak istemiyorum. <laughs> Oyun kurusuna hastalandım. Penguen istiyorum. Bir penguen style istiyorum. Güzel. Karpuz. Komşu. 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 Aynen komşu. Yes! <laughs> Sarılı. Yapma. <laughs> Güzel başladık. Tatlı tatlı sugar başladık. Haydi bir çapraz yapak artık. Devamı da gelsin bunun artık değerli arkadaşlarım. Son iki satın alımdır elli x'lerde kaldık. Çok kötü performans sergilemedi ama biraz böyle ka- kazançtan düşmeye başladık. O yüzden sıkıntıya da girmek istemiyorum. Oğlum lütfen buraya bir çarpan at ya. Lütfen diyorum ya. Oh attı. <laughs> Dayanamadı cazibeme. Saldı kendini. <laughs> Saldı kendini. Gönderdi geldi. Gönder.
Yani sağ solu belli olmuyor değerli arkadaşlarım. Gerçekten bir bakıyorsunuz totişi sallayan sütçü beygiri gibi. Bir bakıyorsunuz kudurmuş. Şuraya bakın. Ah siketir var da. Ah siketir ne yedimin oğlu. <laughs> Seni ben. Seni ben. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Gerçekten yine heyecan dolu böyle aksiyon dolu bir içerikle karşınızdayım ama biraz daha devamı gelse tatlı olur, güzel olur diyorum. yüz x'i bulduk. Çok güzel ya. Nerede bu çarpan? Neredesin? Neredesin? Of. Bir tık düştüm değerli arkadaşlar. Bir daha gönderdim Congo'yu. <laughs> Saldım zehiri yılanı. Zehiri. <laughs> Gönderdim işte bir şeyler. <laughs> Hadi bir tane like atalım. Bozmuyoruz vaziyetleri. Devamı gelebilir saygıdeğer arkadaşlarım. O iki çarpan ne? Ula o ne? <laughs> Ula gözüm kanıyor. Ula yapma. Yapma, korkuyorum. Nice diyelim, nice olsun değerli arkadaşlarım. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın. Kamu spotumuzu unutmuyoruz değerli dostlarım. Sonra şöyle oldu böyle oldu diyor. Gelmeyelim. Yapma oğlum ama ya. Bak kızıyorum. <laughs> Bak kızıyorum. Al bir nazar artık şuradan. Yine almadı. Valla daha hiç nazar çıkartamadık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam değerli arkadaşlar. iki bin lira da buradan geldi desek beş bin. Yine yarıda kaldık. Yine yarıda kaldık. Yine yirmi beş bin lira karımız var. Bir daha yapıştırıyorum değerli arkadaşlarım. Nefes aldırmadan. Verdim suyunu. <laughs> Yağlama ekibi. Çekin hortumları. Enseye. Enseye. Aşkım. Kes. Haydi. Sen benim aşkımsın haydi. Aha. Bak. Bak kızdım. Ah üç bin. üç bin olsun. elli x'ler, elli x'ler de havada uçuyor. Bu kaçıncı gelişi hiç bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Bakın bir tane daha geldi. Bir daha değdirdik o yaptığım. Güzel, iki tane mavi, biraz yeşil. Yeşil de geldi. Çok tatlı oldu. Çok muazzam oldu. <laughs> Seni ben sabaha koyar mıyım? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bomba! Al sana zalimin oğlu. Nice bebeğim. <laughs> What is that komşu? <laughs> This is Bori, Bori, Bori. <laughs> Muazzam oldu, muhteşem oldu. Çok güzel sapladık değerli arkadaşlarım. Şaka maka bir yana. <laughs> Çok güzel sapladık. Aradığımı buldum. Yok mu biraz daha? Alışmıştık. Kudurmuştan beterdir derler bizim orada. Bilmiyorum sizin orada ne diyorlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım.
Ben dedim bunu sabaha koymam dedim. Şöyle iki tık düşelim. Bir görelim gönlümüzü. on beş, seksen, altmış beş lira büyük bir kazanç var. Rekor kazanç diyebiliriz ama daha büyüğünü kovalıyorum değerli arkadaşlarım. Sabaha koymak istemiyorum. Sevmiyorum. <laughs> İstemiyorum. <laughs> Haydi zalimin oğlu. Haydi Asım. <laughs> Devam geliyorum değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum, biraz soru işaretleri var kafamda ama. Malı da çok bulduk ya. Sürüyorum şimdi sağa sola. Çok çok bulduk. Çok çok. Çok çok. Çok çok. <laughs> Güzel. Üç buçuk yaşından beri. <laughs> Nasıl bebeğim? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam zalimin oğlu. Devam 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 bozma. Bir de daha yaptım değerli arkadaşlarım. Yine yüz x'e yakınız. Nereye kadar böyle gider bilmiyorum ama şu anlık her şey çok güzel. <laughs> Şu ana kadar her şeyimiz çok güzel ilerliyor değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın hele. <laughs> Şuraya bakın, süzülmeye bakın. Ku mübarek, ku. Ku ku. <laughs> Ula yamı yok mu? Ula bir çarpan. <laughs> Bir üç buçuk yaşından beri daha şu, şuraya bakın, yine yüz x üzerine çıktık. Saplamaya devam değerli arkadaşlarım. seksen iki bin liraya kadar ulaştık. Şöyle bir o zaman biraz da hardlaştırak. <laughs> Hard seviyorum. Haydi zalimin oğlu. İki tane fiske, bir tane bori hesabı. <laughs> Gönderdim gitti. Yani saçmalarsa bırakabiliriz de değerli arkadaşlarım ama hiç öyle saçmalama niyeti de yokmuş gibi de duruyor. Bir görelim bakalım. Ah, yapma. <laughs> Kötü oluyor. Mavi geliyor mu? Geldi. Bir çarpan at lütfen. Aşkım. Kumunu yiyeyim aşkım. Çarpan ne? <laughs> Kumunu kumunu. <laughs> Kumunu kumunu. Bir tane daha şöyle hard yapalım. İçinde kalmasın değerli arkadaşlarım. Zaten altmış bin lira muazzam bir kazancımız var. Kasamızın miktarı kadarıyla da son bir satın alım yaptım. Saplamadan duramıyorum. Ne yapayım? Bakarsın devam gelir. Kim bilir? Nobody. <laughs> Who knows diyorum aşkım. Hu diyorum, çarpana da huhsun. Aha sikettir. Görmüyorum. <laughs> Öyle çarpana dalmışım ki. Öyle dalmışım ki sikettir'i görmedim değerli arkadaşlarım. Hello. Yapma. İnşallah devamı gelir. Şöyle bir sıfır sileriz değerli arkadaşlarım. Asıl hayalim şu an şuradan bir sıfır silmek. <laughs> Şöyle enseden tutup, şöyle enseden tutup şu sıfırı silmek istiyorum. Çarpan lütfen artık. Lütfen yanıyor. Yanıyorum. Kumun, kum, kum. Yani altı yüz liraya çarpan atmamaktan hangi modelde, hangi, nerede, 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 hangi slot oyunun kitabında yazıyor? Zalimin oğlu.
Vallahi var ya çok ağır faşoluk yaptı değerli arkadaşlarım. Çok dehşet şeyler kaçırdık. Biraz yolluk atsa bari de gitmesek. Çünkü hiç gitmek istemiyorum. Biraz yolluk atsa da gitmesek bali. Bali diyorum. Kastettiğim yolluk bu değildi. on binleri de burada bıraktık. seksene kadar çıkmıştık. Yapacağım ya değerli dostlar. Bırakabiliriz. Hala elli bin lira büyük bir kazancımız var ama ya saplarsak, ya yanarsa buralar şöyle bir üç yüz dört yüz bir daha alırsak. Bir daha alırsak geçersek tezgaha. <laughs> Tezgaha geçersek. <laughs> Arkaya geçersek şöyle değerli arkadaşlarım. Ah ulan çok tatlı burası, yapma. Bıraksa mıydık acaba değerli arkadaşlarım? Senin yapacağın işi çok seviyorum. Çok seviyorum yapacağın işi, unutma. Unutma, çok seviyorum. Bir altı bin kurtardık ama yine on bin lira geri bırakmış gibi bir durum var değerli arkadaşlarım derken oh be, aldık kaymağını. Şıpkır şıpkır. Sensational. Bam bam. Al sana zalim lan bebeğim, işte budur. <laughs> İbrahim. İbrahim. <laughs> Güzel oldu. Ee, bir tane daha yapıştıralım değerli arkadaşlar. Kapattım gözü. <laughs> Gözü gözü the link istiyor. Bu neymiş? Ya bence daha vermeyecek ama biraz kaşındık ama olsun değerli arkadaşlar. En azından içimde kalmıyor. Zaten muazzam bir kazancımız var. Böyle büyük bir rekor kazanç kovalıyorum. Yapma oğlum. Bir değdir Dikko. Ah. Az öncekisi gibi olur mu acaba ya? Olmadı. Bir tane daha yapacağım değerli arkadaşlar. Bugün hastalandım. Bugün kusuruma bakmayın. Bugün kendimi ödüllendireceğim ama hak deneyeceğim değerli dostlarım bugün. Haydi İbrahim bak. İbrahim buradan buradan yaptırma bize şu işi. Of. Vallahi gitti lahmacun fırını galiba. Galibam. <laughs> Galibam galibam gitti. Galibam gidiyor. Bir değdirdik o. Al şu nazar işte oğlum artık ya.
Çok uğraştırdın beni ya. Bir tane mavi atacaksın oraya. Evet biraz ecuk çarpan. Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım. Gerçekten durmadık, devam ettik ama biraz para gereken geri bıraktık yani. Buna şükür. Ee, <laughs> bir daha ya. Bir daha ya. Duramıyorum, durduramıyorum kendimi. Vallahi kötü hastalandım bugün. Normalde nerelere kadar çıkmıştık değerli arkadaşlarım. Bir sıfır selim derken ya bırak yalandan teraneyi. Üzdün beni aşkım. Aşkım. Kız. Azmettin aşkım. Böyle dedim bir nazar alırız. Bir şey olur. Belki dedim. Yapma diyorum. Oh olmadı değerli arkadaşlarım. Yine de güzel kazancımız var. Ama bir tık bir tık kötü de olmadı desem yalan olmayacak. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. İşte inşallah sizler de daha güzel, daha iyi. Ha scatter dur, durun, durun. <laughs> Yutturacak galiba aşkım. Haydi aşkım. Hadi scatter'ını yedimin yapma. Yapma gitmeyek. Ah seni ben. Ah seni ben. Ohoho. Ohoho. Yanıyorum Fuat abi. Şıkkır şıkkır. Sense işini yok. Hop be. Lan bebeğim işte budur. <laughs> Isırdım. <laughs> Isırdım. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü, tekrardan seksen liraya geldik değerli arkadaşlarım. Ee, bir daha yapıştıralım. <laughs> Vallahi gitmişti lahmacun fırını. Ben güzel kazancımız vardı ama kırk bin lira geri bırakmış gibi bir durum vardı. Muazzam oldu. Son dakika golle sapladım. Saplamanın mucidi. <laughs> Saplamanın mucidi gibiyim. <laughs> Scatter sonrası ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez güzelim. Güzelim, ah güzelim, ah güzelim, yaktın beni. <laughs> Yes. <laughs> Say my name. <laughs> Vallahi çok güzel oldu değerli arkadaşlarım. Biraz üzülmemiş de, üzülmedim de desem yalan olur yani. Hani kırk bin lira falan geri vermiştik. En azından tekrar onu geri aldık. Yani az önce ulaştığımız noktaya tekrardan çık, yükselmiş olduk değerli arkadaşlarım. Görelim bakalım devamında neler olacak. Nazar çıkmaya başladı çünkü. Bakarsın biraz daha çokko yaparız. <laughs> Çokko şey çokko congo congo yaparız congo. <laughs> Congo çokko karıştı birbirine. Biraz daha kovalayacağım müsaadenizle değerli arkadaşlarım. Ama az önceki kötü pozisyona kendimi düşürmeyi şu an artık <laughs> düşünmüyorum. Bu sefer The Link olabiliriz. <laughs> The Link. Abi The Link. <laughs> Muazzam film tadında ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. Şu yüz bin liraları görebilecek miyiz bakalım. Hard bir savaş veriyorum değerli dostlarım. En sevdiğim şekilde.
Haydi oğlum zalimin oğlu ama ya. Son şanslar. Çok güzel. At bir çarpan. Zalimin oğlu. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz değerli arkadaşlarım. İnat ettim bir kere. Başkasına veremem. Deli diyorlar bana. <laughs> Saplamadan geçemem. En popüler, en çılgın, en çok kazanan slot oyununda hard denemelere devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Yine aynı senaryo yaşamaya başladık yalnız. Bisiklet yok mu? Haydi oğlum, haydi aşkım. Ham ham. Ham ham. <laughs> bin on beş lira geldi değerli arkadaşım. Ne yapacaksak onu. Bir daha bir dedirdiko yaptım. Of. üç üç yüz beş geldi. Yine dokuz bin lira geri veriyoruz. İşte yine karıştı. Lan var ya. Bir tane daha yapacağım değerli dostlarım. Ya bak. <laughs> Hastalık kötü. Hastalık kötü. Bir sıfır silelim derken yine kazançtan geri vermeye başladık ama yılmadık, savaşıyorum değerli arkadaşlarım. Ya öttürürse değiyorum, değiyorum, değiyorum. Shogun. Bir çalıştır dinko yapalım. O da yok. Derken yine bir nazar çıktı. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, oh. Çok güzel, çok tatlı oldu. Artık devamı gelsin bunun değerli arkadaşlarım. Hak ettik diye umuyorum, düşünüyorum. Çok hard denemeler yaptık değerli arkadaşlarım. Ulan buraya bir çarpan atsana. <laughs> Atmaz ki. Atmaz ki. Cenabettin seni. Çekin hortumdan iki yak şunu ya. Çekin değerli kardeşlerim, abilerim. Çekin, çekin, çekin. Hortum, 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 hortum. Nerede bu çarpan? Yaktı beni ya. Vallahi yaktı beni ya. Bir tane daha sallıyorum. <laughs> Bir tane daha salladım değerli arkadaşlarım. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, yordun beni. Yordun beni bugün. <laughs> Beni beni beni. <laughs> Beni beni yordun aşkım bugün, olsun sana değer. Hadi devamı da gelsin bunun artık değerli arkadaşlarım.
Lan oğlum neredesin sen yine ya? dört bin lira da buradan bıraktık. elli üçe düştük. Bir tane daha yapalım değerli arkadaşlarım. seksene çıkmıştık. Yani yine yirmi beş bin lira geri vermiş olduk. <laughs> The link, the link olduk. The link evagi olduk. Yalnız bu son artık değerli arkadaşlarım. Kötü geçerse eğer diye de eklemek istiyorum. İyice kafa yedi ya. Efendim nazar da yok. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Yine aksiyon dolu. Yine güzel. Yine böyle bize yakışır şekilde bir video oldu. Güzel de kazancımız var. Moral bozmuyor. Daha iyisi olabilirdi. Navu navu. Congo congo direkten videonun başında bahsettiğim gibi de önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.